Küçücüktüm. Demek ki annemi herhalde çok darladım bana bir şeyler göster diye, el işi anlamında. Ve o da beni komşumuzun gelinine yolladı. O da bana bir şeyler göstermeye çalıştı ama ben hiç anlamadım. Anneme demiş ki bundan hiçbir olmaz. Çok üzgünüm. Ben o zaman çok küçüğüm. Sen kendi tecrübeni benden bekliyorsun mesela. Ben o zaman daha çok küçüğüm ya. Ömrüm kendimi geliştirmekle geçti. İyi ki varsınız. Hayatımdaki kötü insanlara sesleniyorum. Ya siz iyi ki varsınız ya. Bana çok şey kattınız. Bu hayatta güçlü olmam gerektiğini, kendime birçok şey katmam gerektiğini sizden öğrendim. Azmettim ve başardım. Bugün artık hiçbir olmaz denilen bir kadın değilim. Üreten bir insanım, evimde üretim yapıyorum. O yüzden size biri bir şey, bir hakaret ediyorsa, bir şey yapıyorsa hiç üzülmeyin. Size en güzel tavsiyem, en büyük intikam başarıdır. Yapın, gayret edin ve durmayın. Kendinizi geliştirin.